Arkadaşlar hemen videomuzun başında uyaralım. Işığa karşı aşırı duyarlılığınız, aşırı yüksek sese duyarlılığınız varsa lütfen videodan hemen ayrılınız. Çünkü karşımıza ne çıkacak ben de bilmiyorum. Morg asistanına, çaylak morg asistanı olarak oyundan neler yapabileceğimize bakacağız.
Really weird.
So some stuff fell over. That's not a big deal.
No, I know. It, it wasn't even my fault, but he sent me home right after that. I'm just really worried. He's supposed to finalize my stuff today.
And he said he would, right?
Yeah.
So that's a good thing.
Rebecca biziz. Megan diye biriyle konuşuyoruz.
Yeah, it just didn't feel like he meant it. Like, he just said it to get me out of the building. Uh, wait a sec, I have another call. Hello?
Hey, Rebecca. It's Raymond.
Raymond diye birisi aradı.
Oh, hi, Mister Butler. Uh, look, if I did anything wrong today, just...
No, no.
Bu, ya bugün yanlış bir şey yapmış.
Uh, I wanted to apologize. You've done a fantastic job. Just not feeling too well.
Bugün çok iyi iş çıkarttın diyor. Sadece iyi hissetmelisin tarzı bir şey söylüyor.
That's uh, actually why I'm calling. I know it's late, but we just got three new cadavers, and no one else can make it in right now.
Üç tane yeni kadavra gelmiş.
I was hoping you could take care of them.
Onları halleder misin diyor.
Well, uh, yeah. Uh, are you sure? I mean, of course. <laughs>
Excellent.
Gergin bir şekilde güldü.
You were doing me a huge favor. I took care of the rest of your onboarding. We're all set. And your new badge is in your personal belongings drawer in the back room.
That's great. Uh, thank you. I- I'm on my way right now. I hope you feel better.
Thanks again. I'll see you tomorrow.
Bye.
Yarın görüşürüz dedi. Şimdi
Holy shit! That was him. He signed me on. He needs me to come in tonight.
bu gece bana ihtiyacı var.
See?
Gördün mü?
I told you it was fine.
Sana demiştim iyi olacak diye. Tebrik ederim. Yakın
Congratulations.
Thanks.
arkadaşı buna şu an gaz veriyor.
I have to go. Like, right now. I'll talk to you later.
Hadi gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Sonra kendine iyi bak tarzı bir şeyler söyledi.
Uh, where are my keys?
Anahtarlarım nerede? Ha, anahtar buraya koymuş.
There we go.
E ile alıyormuşuz dostlar. Onu da öğrenmiş olduk. Hemen seri bir şekilde oyunu inceleyelim. Demo zaten. Oyun belli bir yere kadar oynatacaktır illaki bizi. Hikayesi hakkında bir şeyler okudum. Ee, Steam'dekileri okudum yani. Orada yazıyordu. Evet, River Fields burası sanırım dostlar. Burada biz neyiz? Morg asistanıyız oyunda. Ee, çaylağız, daha yeni işe girmişiz. O yüzden aradığında da işte gün içinde bir şeyde bu hata yapmış.
All right. Guess I'll uh, head back and get started.
Telefonda konuşuyorlardı ya. O yüzden hani hata mı yaptım, yanlış mı yaptım tarzı bir şeyler konuşuyor. Bir de kendini hissetmediğinden falan bahsetti bizimki. Sonrasında burada çalışan bunun üstü ya da patron diyebileceğimiz biri aradı. Yeni cesetler geldi. üç tane yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onları e, temizlik işlemlerini yapacağız falan filan. Bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi benim İngilizce seviyem de çok iyi değil. Bazılarını Translate'ten falan bakacağım. Ona göre halledeceğiz. Evet, burada bir not. Rebecca. Heh, bize özel bir not. Thank you for coming in on such. Şimdi Raymond bizi telefonla arayan kişi arkadaşlar. Geldiğimiz için bize teşekkür ediyor. Bize not bırakmış. Embalming. Hemen bakayım embalming'e. Embalming. Dostlar embalming mumyalama. Mumyalama odası varmış. Ee, şimdi sırada bir kişi varmış. Onun işlemlerini bu arkadaş halletmiş. Onu şeye götür diyor. Soğuk hava deposu tarzı bir şey diyor. Yani morgun asıl yerine koyacağız. Sonra da diyor diğerine geç. İşte çekmecede de diyor anahtar var diyor. Şu kapılar kapanmıyor mu? Beni rahatsız etti. Şu an korkunç. Aha kapandı. Nasıl kapandı? Ha vallahi kapandı. Güzel oldu. İşte burada bir şerefsizlik var arkadaşlar. Şu andan itibaren seziyorum. Şu İsa Mesih. Hazreti İsa'yı şey yapmışlar. Aha bunlar ne? An old screwing fuse. Tıpa gibi bir şey galiba. Bunları alalım. Belki lazım olur dostlar. Oyunda bazı yerleri hızlı keseceğim. Anahtar buldum. Hızlı envanter için sağ tıka bas diyor. Tamam, basabiliyoruz. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şöyle eğildik. Eğilince hareket edemiyoruz bu arada. Bunu da öğrenmiş olduk. Burada ne varmış? Aha, tuvalet, banyo var burada. İhtiyaçlarımız için. Şu ne? Temizleme tankı gibi bir şey diyor. Tamamdır dostlar burası. Ne yapacağız? Burada bir kapı, kav, anahtarı nasıl kullanacağız? Bu ne? Işığı aç kapat. Kesin bu ışıklarla bizle oynayacak, dalga geçecek birisini bulacağız bu arada. Kapıyı açamıyor. Ha, bu tab arkadaşlar envanterimizmiş. Sağ tıka bastım. Embalming room key. Tamam, açıldı kapı. Ha, böyle bir yerden gideceğiz. Burada başka bir şey var mı? Hesap makinesi böyle elimize alabiliyoruz. Bırakıyor falan. Şu ne?
Aha, clipboard. Yapılacaklar listesi tarzı bir şey sanırım. Ha, buradan bir şeylere bakıp yapacağız. Space'e bakıp basarak diyor. Gör. Şimdi burada mesela görevler verilmiş. Bunları yapacağız. Şimdi hatta şu kapının arkasındaki mesajda diyordu ya işte ben sadece bir tanesini morga götüreceğim falan filan. Onu yapacağız. Şey var zaten oyunun fo- Oy, oyunun fotoğraflarına falan bakarsan. Aha, bismillahirrahmanirrahim. İlk ölümüz burada arkadaşlar. Bu arkadaşı diyor bir yere yerleştireceğiz diyor. Bu ne? Bilgisayar. Rebel Files Network how to diyor. Kayıt sistemi. İşte şurada bir şeyler var. Burada tamam. Bunları çözeriz. Bunda sıkıntı yok. Bunlar herhalde işimizde yok. Şurada bir dolap mulap bir şeyler var kardeşler. Şimdi gezelim şöyle. Dolaplar açılıp kapanabiliyor. Evet, buralarda bir şeyler var bir sürü. Bazı yerleri ben videonu keseceğim. Aha, geldik. Morgumuz. Vallahi burada adam mı pişiriyorlar, yakıyorlar. Herhalde yakma işlemi de yapıyor bunlar. Kapı bura kilitli gördüğünüz gibi. Burada bir ölü bir cesedimiz var. Burada bir şeyler var. Burada bir isim yazıyor. Bura boş. Yalnız tamam, demek ki bu adam buraya getireceğiz biz. Getirelim. Burada bir sürükleniyor falan. Heh. Aha. C ile geliyor. Gel bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu abimizin her şeyi yapılmış zaten. Böyle biraz zor geliyor. Mouse'la da böyle dönebiliyor dostlar. Tamam. Ne yapıyoruz şimdi? Burayı aç. Bismillah. Buna basılı tutup mu? Ha, basılı tutup hareket edince çekti. Kolaymış o. Basılı tutup hareket edince çekiyor. E nasıl koyacağım ben? Bismillah. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Abimizi yerleştirdik. Şuradan tutup iteceğiz. W A S D ile ben yapıyorum. Ekstra mouse'la çekilmiyor sanırım. Mouse'la sadece basılı tutup hareket ederek tık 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 çekebiliyorsunuz. Kapatalım. Bura tamam. Şimdi bu ne? Şunu, ha, bunu C ile aldık. Bu bitti. Ne diyordu? Diğerine geç. İşte şuraları zaten. Bismillah. Sesleri ürkütücü ayarlamışlar. Altıma sıçıyorum şu an. Evet, burada bir ceset daha var. Bunu da alacağız. Şöyle alabiliyoruz mu? Heh, tamam. Vallahi çok güzel aldı ha. Tamam.
Şöyle mouse'la arkadaşlar sağ yaparak böyle çevirebiliyor. Haricinde sağ solla şey dönmüyor. Öndeki o ittiğimiz şey. Aha, gördünüz mü? Aa! Yakınlaştırma yok. Senin ağzına tükürürüm. Ne bakıyorsun? Ne bak? Allah, bismillahirrahmanirrahim. Artistlik yaparsan öyle işte. Of, altıma ettim. Aa, yüreğim ağzıma geldi. Arkadaşlar yine şeytan musallat oluyor. Çoğu korku şeyinde olduğu gibi. Bak. Geldik. Bunu da taktık.
All right, let's check you out.
Evet. Diyor ki yapılacakları kontrol et. Ha bak, inceleme şey geldi. Ablamızı inceleyeceğiz şimdi. Şöyle bakıyoruz. Bak. Bak. Bulduk. Ayağında şöyle bir çiziklik var. Şimdi gel mesela. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Böyle boynunda falan bir şey var desem. Yalan olur. Geri bir daha. Bir daha. Tam rotate yapamıyoruz acaba. Bak kolda yok. Burada yok. Nerede oğlum bunun sıkıntısı? Ha, şuradaki şu. Beni varmış orada. Allah canınızı almasın sizin. Bak şimdi. Record any distinguishing marks. <laughs> Ne demek bilmiyorum. Yani şu an hataları saptamışız. Onu diyor. Tamam. Bak ışıklar gidip geliyor. Senin var ya Allahsız kitapsız. Baştan mı gireceğim isimlere? Tamam. Right shoulder diyor. Tamam. Mild abrasion. Hangisinde? Sağ bacak tarafında. Oldu bak. Bu kadar.
The copy up front.
Embalming report diyor. Bu ee, arkadaşın nerelerinde problem oldu? Ne vücudunda hangi izler var? Onları raporladık biz. Tamam. Şey vardı herhalde, bunu girişteki yere koyacağız dostlar. Bir tane girişte yer vardı, hatırlıyor musunuz? Ee, şurada bir heh. Bunu buraya şöyle sağ tık yapıp
Time to embalm.
time to embalm. Şimdi mumyalama zaman diyor. Şey yaptın sen diyor bana. Bunun raporunu çıkarttın diyor. Şimdi Allah belanı versin senin. Nasıl izliyor şerefsiz. Ne yapacağız dostlar şimdi? Bunu elimize aldık. Retrieve body form from cold storage. Ee, soğuk hava yerinden, morgdan buraya getir diyor. Tamam, getirdik. Ee, arkadaşın diyor inspect body for identifying marks. İşte bu raporunu verdik ya, herhalde onu diyor. Çıktısını falan aldık. Şimdi diyor mix embalming fluid in pump.
Impump, pompa, mix, karıştırmak, embalming, mumyalamak. Fluid, fluid'e ben bir bakayım. Fluid. Sıvı, pompalama, şey, <laughs> pompa. Mumyalama e, makinesinde diyor sıvıları karıştır. Altına da glutaraldehit, metanol, hümektant, formaldehit. Hümektant neyi bilmiyorum. Bunları diyor getirip karıştıracaksın makinede diyor. Şimdi burada bir makine olacak. Şurası çeşme. Bura makine değil. Makine olsa olsa bu olur. Aç bakayım. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala. Has. Buraya git diyor, işaret ediyor. Nane yedik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Hakkınızı helal edin. Ya bir de bir de bana şov yapıyor. Bak. Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Tüylerim diken diken oldu, yemin ediyorum size. Arkamda var mı biri? Neyse, arkam dönürsem iki tarafta niye yolu karıştırırız Allah etmeye. God has left you. Tanrı seni yalnız bıraktı diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bak sövdü söveceğim. Yine musallat olan birisi. Aha. Ne? Bismillah. Allah. Altıma ettim ya. Neyse, geri geldik. Ona bakalım. Bir işimize devam edelim dostlar. Burayı açtık. Burada şimdi sıvıları karıştıracağız. Şuralarda bir şeyler var. Şunları incele. Humectant. Kimyasal bir şey diyor. Bunu al. E ile aldın. Geldin buraya. Sağ tıkladın. Humectant. Koydun. Bu kadar basit. Black Agent. Ne olduğunu bilmiyorum. Bırak bunu alma. Öyle her gördüğünüzde dokunmayın. Tissue Builder. Bilmiyorum. Formaldehit. Formaldehit istiyordun. Gel bir tane aldım. Makinenin içine koyuyorsun. Döktün bak. Formaldehit. Geldin makineye. Sol tıkladın. Sağ tıkladın. Formaldehit. Sağ tıklıyormuşuz. Pardon. Formaldehit de gitti. Şu ne? Glutaraldehit. Bastım E'ye. Bunu da lazım. Sağ tıkladım. Glutaraldehit. Bu ne? Flexbag. Ne alta yaradığını bilmiyorum. Geç. Aha, burada bir kimlik var. Bu bizi arayan adamın kartıymış sanırım. Şu ne? Limited Access diyor. Ee, yeni çalışan kartı gibi bir şeymiş sanırım. Ha, bu da bizim işte. Şu ne? Metanol. Metanol de istiyordu. Aldım bir tane. Bir dal aldım. Koydun metanolü. Bitti. Haydi eyvallah. Ne yapıyoruz sonra? Bastım. Space ile arkadaşlar bu elimizdekini alabiliyoruz. Ya da sağ tıklayıp clipboard yaparsan alabiliyorum. Bunları videonun <laughs> bazı bölümlerini ben çözmek için zaman harcadığım için ee, size direkt anlatıyorum. Tamam. Scalpel dediği bu bizim kesim yaptığımız aletlerden biri. Ha bak.
Oğlum buralar falan hep açık. Tövbe bismillah lan. Ben hiç gelip açmadım ama bunları. Biz iş yaparken arkadan bir şerefsiz gelip gelip açıyor, bizle oyun oynuyor. Skalpel dediği bu. Kesmek için yarayan. Şurada da makas var. Arteri forceps dedikleri de bu. Bunları al diyor. Aldım baba bak. Hemen formaldehitin altındakini yapıyor. Bunları diyor şah damarından diyor. Boyunun oradan diyor aç diyor. Niye? Niye biliyor musun dostum? Şunu gördün mü bak, yuvarlak bir şey var bu boynunu koyduğu. Şimdi bak izle hareketi. Geldin. Yaklaştın hanım ablama. Allah da rahmet eylesin. Gerçekten zor iş. Geldin. Skalpel.
I can't use that here.
He, bununla önce nereyi keseceğini yapıyorsun. Şah damarı nerededir? Biraz da insan boynunun şuralarındadır. Aha, Bismillahirrahmanirrahim. Işığı aç. Ağzını ağzına tüküreyim senin. Ver lan kadını. Hay senin Allah belanı versin. Şu kadını ver lan. Kadını ver kadını. Abla gel de şu işini halledek. Vallahi ben de yine şey altımızı. Aha. Ya biliyordum böyle bir şerefsizlik yapacağını da senin. Her yeri kilitledi. Ne yapacağız? Aha. Flash of fire and ashes flash will herald coming my house. Vallahi ne dedim bilmiyorum. Allah el hareketi yapıyor oradan bana. Gel. Gel ne? Geldim he. Al. Ne yaptın? Gasp. Gasp ediyor beni. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Genç Rebecca. Bizim genç halimiz. Gitmeyeceğim. Senden nefret ediyorum. Lütfen yapma. Allah. Heh, kapılar geldi. Ne yapıyoruz? Açabiliyoruz mu bunları? Açamıyoruz.
Miss Owens,
What?
What?
they've done an increase for you, so that's three hundred milligrams now. Uh, let me know if you have any questions, okay?
yüz miligram şimdi. üç yüz miligram.
Thank you.
Az önce konuşan eczacı teknikeri gibi bir şey yazıyordu. Oraya da geçtim.
I miss you so much.
I miss you so much. Seni çok özledim.
I don't want to be here without you. Please, just...
Vallahi ne diyor bilmiyorum dostlar.
I love you.
Oy. Get me out here. They are gonna, they are gonna kill me. Bunu öldüren birileri var bu kapının arkasında. Vallahi çok ürkütücü. Ama korkuyu doruklarınıza kadar hissedeceğiniz bir aç aç ablam aç. Dümdüz gelek. I am sorry. Ben birini mi öldürdüm? Aha.
You killed him.
Onu sen öldürdün. Vallahi ben öldürmedim abla, benimle ne alakası var? Tövbe bismillah. Şurada da ışık var. Aç kapı. Aç kapı yapak da dur. Gitsin. <laughs> Gidiyorsa bilmiyorum ama. Altımı ettim ya.
Neyse sakin olun. Gülerek söylediğime bakmayın, psikolojim bozdu. Korkutucu yani oyun. Ben size diyeyim. Neyse ben işime devam edeyim. Burada bir işlemler yapıyorduk. Burayı incelemeye gelmiştik. Buraya geldin, incelemeye bastın, sağ tıka bastın, skalpelle açıyorsun. Yani o ne deniyordu onun ismini şu an unuttum. İşte o keskin bıçakla açtık. Sonra diyor ki artery forceps. Bunu makaslarla şu an tuttuk. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben, ben de bilmiyorum. Geri geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kapıyı bir kapatak arkamdan arkamdan. Gelirsin. Altımıza ederiz. Gerek yok. Clamp tubing to both veins and connect to embalming pump. Şimdi mumyalama pompasına diyor bir şey bağlayacağız. Tüpleri diyor clamp'le tuttur diyor iki tane diyor. Oradan diyor şu alete bağla falan yapıyor. Şimdi bu alet ne alta yarıyor? O bütün birleştirdiğimiz aletler. Şimdi bu bunun büyük ihtimal kanını boşaltacağız. P V C tubing. Plastik tüp. Yuvarlak. Bismillahirrahmanirrahim. Sen nasıl bir şerefsizsin ya. Gelip gelip benimle uğraşıyorsun ya. Allahsız kitapsız. Bak gördünüz mü nasıl bağlandı? Buradan şimdi makineyi çalıştır. Anasını satayım. Aa. Pencereyi aç, pencereyi. Havalar. Korkudan altımıza ettik zaten. Aha. Akıyor hala. Çok yüksek sesli ve ürkütücü çalışıyordu. Hala da biraz. Aha, kan durdu. Geldik bak. Tek tek yaptık. Gördünüz mü şeyleri? Remove tubes and close incision. Tüpü çıkar diyor. Tüpü çıkarttım. Şunları da temizle. Otomatik dikişini attı. Gördün mü? Trokar, mürokar diyor. Bak trokar şuradaydı. Şu trokar dostlar. Bununla deşiyorsun falan herhalde. Bak organların içine bir şey yapıyorsun. Direkt diyor sıvı enjekte ediyorsun gibi bir şeyler saçmalıyor. Bunu alalım yanımıza. Bundan aldım bir dal. Flex bak. Bak dördüncü reservoir bag. Aldım bundan da bir tane. Cavity fluid diyor. Kavite suyu diyor. Aha bunun üstüne yazıyor. Bu herhalde. Buna sağ tıkladım. Bir şey yapacağız. Bunun içini mi dolduracağız? Aha vallahi. Şu tamam.
That's not it.
Öyle onunla diyor sıvının içini doldurdun. Trocar diyor into the abdominal cavity. Abdominal karın demektir arkadaşlar. Karına gel diyor. Şurada diyor oyna diyor. Tamam hadi oynuyor. Buradan içini boşaltacağız galiba. Evet. Gördüğünüz üzere.
Vallahi bayağı boşalttı. Şu an bir şey yapmıyorum. Ha, şu an hareket ettiriyorum mouse'umla sadece. Şöyle sağa doğru. Aynen. Yavaş yavaş burayı boşaltıyorsunuz. Burada pek bir şey yok. Ben size oyunun temel oynanışını göstereyim. Tabii benim de bazen İngilizcemin yetmediği yerler oluyor. Çok seri konuşmalarda anlamıyorum. Ama size de taktik, hani çok basit translate'e ulaşabileceğiniz yer. Onunla gayet görevleri falan nasıl yapacağınızı anlarsınız. Çok konuşmaları belki anlayamazsınız. Yeterli olmaz, onu bilmiyorum ama ben anlamadığım yerleri Translate'ten olsun. Birkaç tane daha uygulama var. Onlardan Türkçe anlamlarına bakarak yapmaya çalıştım.
There we go.
Ne oldu? Hadi devam edelim dedi. Pour pump cleaner into the emblem pump to clean it. Şu, şu makineyi temizle diyor. Şu neredeydi o? Şu temizleme bak. Temizleme suyu. Şunu diyor aç, temizle şunu diyor. Makinenin içini temizliyor. Allah bismillahirrahmanirrahim. Altıma sıçtım ya. Of. Kapat pencereyi. Dışarıdan dışarıdan biri gelir Allah etmeye. Bir de ondan uğraşayım ya. Tüylerim diken diken oldu yemin ediyorum size.
All right.
Alright. Tam buraya getireceğiz, geri yerleştireceğiz. İşi bitti, temizledik falan. Gel C ile yanına gelip. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah, gas for air.
War seals have marked my coming. The halls of sea.
Vallahi dostlar. Musallat olmuş ipnenin bir tanesi.
I am
Ben buradayım diyor. Bir de pis pis sırıtıyor. Şerefsiz. Allah. Aç aç kapıyı aç, geliyorum.
not even one sigil.
Naduvin Sigil. Ne, ne diyor bilmiyorum. Çok korkutucu.
Can my name be so far from reach? <laughs>
Pis pis gülme, senin belanı yemin ediyorum.
I, I suffer no bondage but this rotten, weak, pathetic corpse. Look at me!
Baktım neredesin? Heh. Bismillah.
Look at this pitiful flesh I am service to. But this body is no longer mine.
Kadını da böyle bıraktın.
I have my prize.
I have my price. Ya tamam bitir hadi, bitir şu oyunu ya. Dedi de. Arkadaşlar. Oyun çok oyunculu değil. Korkmanızı sağlayacak kadar yapmışlar. Yeni bir oyun. Parasını değerim bilmiyorum full sürümü için. İnceleme videosuydu. Elimden geldiğince nasıl oynandığını göstermeye çalıştım sizlere.